Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz pazar günü çekiliş duyurusu yapmıştım. Bugün çekiliş çekeceğiz. on şanslı kişi kim olacak onları belirleyeceğiz. Ee, videoyu kopyaladım böyle. on sekiz yorum yapılmış. Bunun bir kişi dört kere yazmış. O yüzden on beş yorum var aslında. Yani on beş kişiden on kişiye e, elmas vereceğiz. Bakalım şanslı kişiler kim olacak? Bu siteyi zaten biliyorsunuz artık, defalarca söylememe gerek yok. Kazanan sayısı on yapıyoruz. Yedek sayısını bir yapalım, ne olur ne olmaz. E, Cünüp arkadaşı belirleriz. Her kullanıcıyı bir kere saysın. Tamam, burayı belirledik. İleri dedim. Ücretsiz dene. Zaten hakkımız duruyor. Yorumlar belirleniyor. Niye bu kadar uzun sürdü bu? Hadi artık. Hı. Kusura bakmayın, biraz uzun sürdü. Evet, yorumları seçti. Çekilişi başlat dediğimde başlayacağız. Başlatalım. Enes Şahin daha önce kazanmıştı. Zaten çoğu videomun altına yorum yapıyor sağ olsun. Uğurcan Sandık. İkinci kazananımız Muhammed. Bunu da daha önce, ha, Broken Hunts'mış. Daha önce o da defalarca kazandı. Dipu. O da daha önce kazandı. Zaten belli başlı kişiler kaldı arkadaşlar. Önceden kırk elli yorum geliyordu. İzleyici sayısı olsun, oyunu bırakan sayısı olsun, bayağı azaldığı için. Deniz Kızılkaya daha önce kazanmıştı. Shadow Legend, Alfoyu, Fix Hell. onuncu kişi Insane. dört kere yazmıştı. Tabi bir yorumu saydı. Evet. Günün cünübü Burak Çalar arkadaşlar. <laughs> Günün en şanssız ismi diyebiliriz. Kazananları tekrar göstereyim. Enes Şahin. Gördüğünüz gibi İsmail, Alfoyu, Shadow, Deniz Kızılkaya, Fixel, Insane. Bu on kişiye e, siz bana yine bildirirsiniz arkadaşlar. Ben bin elmas diye biliyorum ama beş yüz mü gelecek, bin mi gelecek tam emin değilim. Bana söylersiniz. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum.
Ee, Hero yeni gelen festival hero'sunu göstereceğim şimdi sizlere. Ufak bir video atmışlar Discord üzerinden. Ben de sizlere onu göstereceğim. Haydi geçelim. Hero'muz Giselle yazılışı, Giselle diye okunuyor. Ee, support hero'su Doom Legion'a, yani Kıyamet Legion'larına ekleniyor. Sarı Kule ve dediğim gibi, tahmin ettiğim gibi pazartesi günü tahmin etmiştim. Zehir destek hero'su. Yani zehir damage'i de atacak, aynı zamanda destek hero'su. Zaten festival hero'su olduğu için gücünü tartışmamamız gerekiyor. Bayağı güçlü bir hero olacak. Ee, Hero'nun görseli bu. Cuma günü Mucize Dileğe eklenecek. Bir de altta bir video daha var. Onu da göstereyim sizlere. Skill'leri bu şekilde. Bu skill bayağı cafcaflı, güzel. Gördüğünüz gibi alttan eller bayağı güzel skill'leri. Görseli çok güzel. Hero da çok güçlü olacak festival hero'su olduğu için. Hepimize hayırlı olsun diyoruz. Cuma günü artık gelince e, şey yaparız, açılım yaparız. Build deriz falan filan. Benden bu kadar. Kazananları tekrar tebrik ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.